Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, size önceki videomda da bahsettiğim üzere arkadaşlar daha erken sıklıkla e, videolar atacağımı söylemiştim ve bugün bu serinin ikinci kısmını çekiyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda A Y T Edebiyat Çalışma Rehberimiz olacak arkadaşlar. Nasıl yüksek net çıkarılır, nasıl fullenir ve nasıl daha yukarı netlere çıkılır. Bunlarla ilgili size belli başlı tecrübelerimden yararlanarak tavsiyelerim olacak arkadaşlar. Ama videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız tekrardan e, Sözel Tayfa kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve başlayalım arkadaşlar. E, bir iki dakika olarak arkadaşlar e, iki tane adımdan bahsedeceğim size. Edebiyata geçmeden önce. Bunun birincisinden bahsedeyim. Paragraf çözmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle paragraf çözün. Ee, geçen sene ve ondan önceki sene de çıktığı üzere arkadaşlar yirmi dört sorunun altı tanesi paragraf sorularıydı. Ama bu paragraf soruları da böyle e, yenilir yutulur derecede değildi. Baya baya zordu arkadaşlar. Anlama e, açısından da gayet güç sorulardı. O yüzden kesinlikle paragraf çözmeyi ihmal etmeyin. E, size dört tane kaynak önerim olacak arkadaşlar. Bu kaynakları da üçe ayıracağım. E, temel seviye, orta seviye ve ileri seviye olarak arkadaşlar. E, temel seviye olarak arkadaşlar Tonguç'un Paragrafik kitabından başlayabilirsiniz. Gerçekten çok işinize yarayacaktır. Toplam otuz tane bölüm var ve her birinden bazen dört, bazen sekiz, bazen de on altılı sorular çıkıyor arkadaşlar. Herhalde otuz ikilik sorular da vardı. Bunu böyle yapmalarının sebebi arkadaşlar sizin süre yönetiminizin verimli bir şekilde yapmanızı sağlamak ve daha yüksek netlere ulaşmanız için performans arttırıcı bir rol üstlenmek arkadaşlar. O yüzden e, paragrafik kitabını temel seviye olarak alabilirsiniz temeliniz azsa. Orta seviye olarak eğer paragrafik kitabını çözdüm ben, e, notlarım da gayet iyi geliyor, full'e yap-, yakın yapıyorum tarzda böyle serzenişleriniz de varsa arkadaşlar, e, yine Tonguç Akademi'nin Paragrafix kitabını alabilirsiniz. E, içerisinde otuz tane test var. Her bir testin içerisinde de arkadaşlar yirmi iki tane sorusu mevcut. Ve gayet bu sorularda böyle zor denilebilecek nitelikte sorular arkadaşlar. Orta zor diyebiliriz daha doğrusu. Biraz uzun olabilir sorular size arkadaşlar ama e, bu soruları çözdüğünüz zaman e, yirmi iki soruyu ilk başta kırk kırk beş bazen elli dakikada çözebilirsiniz. Normaldir ama e, böyle şeyler arttıkça, testlerin e, sayısı arttıkça böyle zaman olarak da kısaldığınızı hissedeceksiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, anlayarak çözün, e, zaman yönetiminizi iyi kullanın, sürenizi tutun ve netlerinizi kontrol edin arkadaşlar.
Bir ay içerisinde de bitirmenizi isteyebilirim sizden arkadaşlar. Tavsiye edebilirim. E, bu kitabı da gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben bunu çözdüm ya da başka bir kaynak çözdüm, benim bu netlerim yine full'e yakın geliyor diyorsanız da ileri seviye olarak Limit'in kronometre ve Tonguç Akademi'nin de arkadaşlar paradoks e, paragraf kitabını sipariş verip çözebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben de kronometre kaynağını çözdüm. Gerçekten bu seneki bu e, Y K S'deki T Y T Türkçe paragraf sorularına çok benziyordu arkadaşlar. Ya biraz daha zordu ama emin olun o kaynağı çözdükten sonra e, gireceğiniz e, Y K S sınavında full'e yakın bile yapabilirsiniz. Yani bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum size arkadaşlar. Ama o kitabı çözün, netleriniz böyle on iki soruda on on bir civarında falan geliyorsa hiç korkmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu kaynakları da e, çözebilirsiniz. E, ikinci olarak arkadaşlar kendi tarzınıza hitap edecek kitaplar okuyun. E, bu roman olur, hikaye olur, deneme olur, e, şiir olur. Yani siz bilirsiniz bunu yani. Bunun da belli başlı alt kategorileri var her birinin. E, kendinizi geliştirecek hem de böyle netlerinizi arttıracak tarzda kitaplar okuyun. Ya sadece böyle net arttırmak için de okumayın arkadaşlar. Ya kişisel gelişiminiz için de gerekli olan bir şey bu. Zaten çoğu hoca olsun, çoğu koç olsun bunu söyler size. Ben de o yüzden bunu tavsiye ediyorum size. Hem de şiddetli olarak tavsiye ediyorum ki kesinlikle ama kesinlikle kendi tarzınıza hitap, kendi tarzınıza e, hitap edecek kitaplar okuyun. Diyelim arkadaşlar, asıl konumuz olan edebiyata dönelim isterseniz. Biraz fazla tuttum bu kısmı biliyorum ama e, sizler için yararlı olabileceğini düşündüğüm için biraz üzerinde durdum arkadaşlar. Diyorum ve üçüncü basamaktan devam ediyorum. Artık edebiyata giriş yaptık. E, şiir bilgisi arkadaşlar. E, bu konuyu ayrıntılarıyla bilmenizi istiyorum sizden arkadaşlar. Şiir bilgisinin yine alt kategorileri var. Kafiye olsun, uyak olsun arkadaşlar, söz sanatları olsun, aklıma gelenler bunlar, daha fazlası vardır da bu tarz konuları ayrıntılarıyla bilmenizi istiyorum sizden arkadaşlar. Bazen çünkü genelde Ö S Y M bu soruyu şöyle soruyor. Böyle dörtlük halinde bir metin veriyor şiir, şiirle ilgili arkadaşlar. Atıyorum A şıkkında aliterasyona yer verilmiştir. B şıkkında alışılmamış bağdaştırmalara yer verilmiştir. C sanatında atıyorum abartma ve tevriye sanatına yer verilmiştir. D sanat, D şıkkında ahenk unsurları önemsenmemiştir tarzında sorular çıkıyor arkadaşlar. E şıkkında redif kullanılmamıştır ya da tam uyak kullanılmıştır, zengin uyak kullanılmıştır. Artık o şiirle alakalı ne varsa onunla ilgili şıklar veriyor arkadaşlar ve yanlış olanı bulmanızı istiyor. Biraz karışık gibi durabiliyor ama bu konuyu bilince arkadaşlar tamamladıktan sonra bu kol, bu soruların çerez olduğunu siz de fark edeceksiniz. Ama dediğim gibi bu soru, bu konuyu iyice çalışın. Soru bankalarından da E, bunu pekiştirin arkadaşlar diyorum. Ve en önemlisi belki de arkadaşlar dördüncü kısmıma geçiyorum. Divan ve halk edebiyatını ayrıntılarıyla çalışın arkadaşlar. Yazar eser olarak da değil, bazen eserlerin içeriğini bile e, sizden bilmenizi istiyor ÖSYM arkadaşlar. Nitekim bu sene Yusuf-u Züleyha Bestevisini sordular divan edebiyatından. Yukarısına da özetini verdiler hangi e, esere aittir gibisinden. Ben yapamadım mesela, zor geldi bana. Daha doğrusu E, o konuyu sadece yazar eser olarak ezberlediğim için bilgim sığ kaldı arkadaşlar. O yüzden yapamadım. Belki çok kişi de o durumdadır bilemiyorum ama bu, bu tarz sorularda ÖSYM sormaya başladı. Çünkü bilenle bilmeyeni ayrıştırması gerekiyor. Size takdir edersiniz ki. E, o yüzden bu tarz sorulara önem verin. Bu konuyu iyi bilin. Divan ve halk edebiyatını ikisini aynı kefeye koydum bu arada ben arkadaşlar. Mesela Necati'yi sorular bu sene. Hiç sormamışlardı. Ben genelde böyle son on yılın edebiyat sorularını çözmüştüm çıkmış olarak. Ama Necati'den hiç bahsedildiğini, bahsedildiğini ve de teste konduğunu ilk defa bu sene gördüm arkadaşlar. Döne döne Redif'ini sordular mesela bu sene. Ben Allah'tan böyle kıyıda köşede bir yerde okumuştum da oradan aklıma geldi, ben yapmıştım. Ama gerçekten kolay bir soru olduğunu düşünmüyorum ben. Nefi'yi sordular arkadaşlar, Hiciv Üstadımız. Bu yine yapılabilir arkadaşlar. Genelde Füzuli, Nefi, Baki, ee, onun harici Nedim, bu tarz şairlerimiz genelde biliniyor arkadaşlar. ÖSYM sıkça sorduğu için çalışan arkadaşlarımız bu sorulardan soru kaçırmıyor. Ama böyle Necati gibi mesela Enderunlu Vasıf gibi, ne bileyim aklınıza ne geliyorsa artık Yenişehirli Avni gibi mesela bu tarz e, şairlerimizi de ezberleyin eser olarak arkadaşlar. Yazar eser olarak ezberleyin ve aklınıza tutun arkadaşlar. İlk başta biraz e, siz zorlanabilirsiniz bunları hafızanızda tutmakta ama tekrar ettikçe bütün hepsi rayına oturacaktır, emin olun. Ee, onun haricinde söz sanatları var arkadaşlar. Münacat, naat, tevhid, e, bunlarla ilgili de söz sanatları var. E, tasavvufi mesela şeyler var. Halk edebiyatı ürünlerimiz var. Onları bilin arkadaşlar. Halk edebiyatı ürünlerini bilin. Semaidir, varsağıdır, türküdür ya da divan edebiyatında şarkıdır, gazeldir, kasidedir, manidir. Bu tarz şeyleri ayrıntılarıyla bilin arkadaşlar. Kafiye şemalarını da bilin. Gerçekten ÖSYM buradan da soru sormayı çok seviyor ve kaçırmayın derim arkadaşlar. Altın e, bilgiyi de vermiş olayım size böylece. Tanzimat Edebiyatı, e, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat, bunları da ayrıntılarıyla bilin arkadaşlar. E, Tanzimat özellikle e, bir tane yazar varsa arkadaşlar ilin kemini bileceksiniz onun. Bunun kaçışı yok yani. E, eserlerinde hangi dili kullandı? Atıyorum tiyatro türü olur, roman türü, hikaye, şiir, bilmem başka bir tür. Bunlarla ilgili eserlerini bileceksiniz arkadaşlar. Her bir yazarın Tanzimat biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyor. Birinci dönem, ikinci dönem diye. Bunlara, bunlarla ilgili yazarları böyle şeye ayırın, kategoriye ayırın arkadaşlar. Her bir yazarın da özelliklerini bilin.
Emin olun ki işinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Bu sene Abdülhak Hamit Tarhan'ı sormuşlar mesela. üç beş tane eserini vermişler. Tiyatro eserlerini vermişlerdi mesela. Hangi yazara aittir demişlerdi. Servet-i Fünun'a da iyi çalışın arkadaşlar. Çok çok önemli. Halit Ziya'dır. Ee, onun haricinde e, Cenap Şahabettin'dir arkadaşlar. Bu tarz yazarları iyi bilin. Muallim Naci'dir mesela. Nabizade Nazım'dır. Bunların eserlerini iyi bilin. Hangi türde hangi eserleri yazdıklarını iyi bilin arkadaşlar. Emin olun ki işinize çok yarayacaktır. Bu arada üstadı unuttum. Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar. Bunu da e, çok iyi bilin. Ben bu sene e, Recaizade Mahmut Ekrem'in sorulacağını düşünüyorum. İçimde öyle bir his var. E, ama siz yine de Servet-i Fünun'un bütün yazarlarını, e, özellikle bu bahsettiğim yazarların ve yazarların eserlerini iyi bilin arkadaşlar. Bazı e, önemli eserleri de var. Zaten internetten ya da dershanede gittiğiniz zaman hocalarınız bunu söyleyecektir size, önemli eserlerini. Bunları da iyi bilin arkadaşlar. Fecr-i Ati'de Ahmet Haşim'i iyi bilin arkadaşlar. Eserlerini iyi bilin. Genelde o soruluyor çünkü. Milli Edebiyat'tan beş tane size yazar vereceğim arkadaşlar. Genelde bunları soruyorlar. Yine de diğerlerinde çalışın tabii ama ayrıntılı olarak bunları bilin arkadaşlar. Halide Edip adı var. Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Falih Rıfkı Atay ve Refik Halit Karay. Bu beş yazarı adınız gibi bilin arkadaşlar. Ee, eserlerini, eserlerin içeriklerini, özetlerini bilin arkadaşlar. Ee, gerçekten Ö S Y M bunları sormayı da seviyor. Ee, diyelim. Ee, bir de Beşhececiler var arkadaşlar. Geçen sene buradan da sormuşlar. Enis Behiç Koryürek'i sormuşlar. Varidat Süleyman Çelebi eserini. Belki bu sene de Hisarcılardan da soru gelebilir. Ya da Yedi Meşalcilerden de soru gelebilir. Gelebilir arkadaşlar, yani hiç belli olmaz. Birinci yenicilerden mesela çok soru gelebiliyor. İkinci yenicilerden gelebiliyor. Ee, bu tarz şeyler de genelde çıkabiliyor. Mavicilerden de gelebiliyor. Atilla İlhan'ı soruyorlar bazen işte. Ee, böyle bu şiir akımlarında e, iyi bilin. Özelliklerini de bilin. Sadece eser, yazar eser olarak değil de mesela atıyorum birinci yenide neler e, şey yapmıştır bu, bu grubun e, temsilcilerinin ortak özelliği nedir? Ne gibi yenilikler getirmişlerdir tarzında bazen sorular da sorulabiliyor. Bunu da iyi bilin. Çünkü bu hepsini bildikten sonra Ö S Y M size genelde bir tane şiir veriyor. Bu şiiri anladıktan sonra hangi şiir grubuna aittir diye tarzda sorular da sorabiliyor. Biraz zor oluyor bu sorular. Ama siz bunları bildikten sonra aklınıza zaten hemen geliyor bu işte, atıyorum ikinci yenicilerin özelliği değil miydi falan diyorsunuz. Cevabı hemen tık diye işaretliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu kelimelere ve e, bu özetlere de iyi bakın derim size. E, Cumhuriyet dönemi var arkadaşlar. Cumhuriyet dönemindeki ana yazarları da bilmenizi istiyorum sizden. Atıyorum e, işçileri anlatan denilince Orhan Kemal'i ya da böyle toprakları, e, toprakla ilgili e, romanlar yazıldığında Yaşar Kemal'i, Postmodern deyince Oğuz Atay'ı, Adalet Ağaoğlu'nu, Selim İleri'yi, bu tarz yazarları bilmeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten önemli yazarlar bunlar. Başka yazarlar da var ama şu an aklıma gelmiyor. Bayağı bir yazar, yüzlerce yazar var. Ama bu dönemlerde iyi bilin arkadaşlar. Özellikle postmodernizmi ÖSYM çok seviyor sormayı. Çalışın. Ee, bir de geleneksel modern tiyatroya çalışın arkadaşlar. Geçen sene orta oyununu sordular herhalde. Bir bölümünü sordular. Zor bir soruydu bu arada. Belki bu sene de trajedi, dramı, komediyi soracaklar. Belli olmaz ya da Hacivat Karagöz'ü soracaklar. Ya da köy seyirlik oyunlarını soracaklar. Meydahı soracaklar. O yüzden tiyatroyu da çalışın arkadaşlar. Banko soru geliyor neredeyse her sene. Destanları iyi bilin arkadaşlar. ÖSYM özellikle son üç senedir destanlardan da soru sormaya başladı. Ayrıntılarıyla da soruyorlar bazen. Ee, iyi bilin derim arkadaşlar. İslamiyet öncesi destanlarını, İslamiyet sonrası destanlarını ayrıntılarıyla bilin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Bir de oluşum süreci var destanın. Bu sene sordular. Çekirdekleme dönemidir, oluşum dönemidir. Ee, o dönemlerde iyi bilin arkadaşlar. Soru çözmede size avantaj sağlayacaktır. Bir de arkadaşlar gece yatmadan önce e, tekrarlar yapın bol bol. Atıyorum o gün şiir bilgisini mi çalıştınız ya da tanzimatı mı çalıştınız? Artık o gün hangi konuyu çalıştıysanız gece yatmadan önce onu bir iki kere tekrar etmenizi isteyeceğim sizden arkadaşlar. Çünkü e, gece uyumadan önce o yaptığınız tekrarlar sizin böyle hafızanızda kalıcı olmasını sağlayacaktır bilgilerinizin ve ileride soru çözdükçe ya da, ya da o konuya tekrar döndükçe onu hatırlamanızı kolaylaştıracaktır. O yüzden gece uyumadan önce bol bol tekrarlar yapmanızı isteyeceğim sizden. Bir de arkadaşlar bu da çok önemli on birinci adımımız. Edebiyat çalışacağınız zaman arkadaşlar e, o gün başka bir e, derse çalışmanızı, çalışmanızı önermem şahsen. E, çünkü kafanız karışabilir. Çünkü edebiyat konuları biraz ağırdır. Ezber işleri falan biraz yoğun olduğu için e, hafızanızda diğer derslerin kalması zorlaşabilir. Mümkünse o gün e, sizin için sadece edebiyat olsun o gününüzde. Bir de kitap okuma durumu olsun. Başka dersinde çalışmanızı istemem. Yine size kalmış tabii ki de. Hocam ben çalışmak istiyorum, yetişmeyecek konulara nasıl çalışmayın tarzında serzenişleriniz oluyorsa da size kalmış, çalışabilirsiniz. Ama ben çalışmazdım genelde arkadaşlar. Ee, genelde o gün sadece edebiyata ayırır, paragraf çözer ve e, kitap okurdum. Günde yirmi sayfa dahi olsa. Bu şekilde. Ha, bir de arkadaşlar şey diyeceğim, akımlar var. Her sene banko çıkıyor. Akımları da ezberleyin. Onu da soracaktım. Şimdi aklımdaydı, unuttum. Akımları da iyi çalışın. Sürrealizm falan var. Onlara da iyi çalışın. Dedikten sonra arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Ee, videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız başta belirttiğim üzere arkadaşlar Sözel Tayfa kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer böyle sizin de e, bana sormak istediğiniz sorular varsa da arkadaşlar e, bu atacağım video postunun altına yorum olarak yazabilirsiniz diyorum. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.